Merhaba, kurtarıcınızım çünkü biraz sonra izleyeceğiniz görüntülerde sadece çığlık atıyorum. O yüzden eğer çok uygun olmayan bir ortamda izliyorsanız, kulaklığınız yoksa ve ne bileyim çok fazla sesi kaldıramayacaksınız, sadece 8 dakika boyunca bağırdığım bir video olduğunu düşünün. Evet, bütün Five Nights at Freddy's'lerde bağırdığım, çığlık attığım anların derlemesi. O yüzden yani ben uyarımı yaptım. O zaman hadi çığlık atmaya başlayalım.
Lütfen hayır, hayır. Tamam ya baba. Hayır, hayır. Tekrar. Hayır, sakın yapma bunu. Hayır. Heyecanı yaşamadım. Of. Freddy'cim uslu çok.
By removing.
Lütfen şarjım bitmesin. Aa! Hayır, sakın sakın jumpscare. Biri. Lan o ne? Oo! Zaten. Aa! Oo! Zaten. Aa! Oynar ya bir yeter. Aa! Ya yeter. <laughs> Aa, çıkar git. Aa, Monty Magnet. Evet evet. Hayır bu vur. Radiant aim olduğumu söylemiş miydim? Aa! Oh! Sakin ol, koş. Bir Freddy'yi de çağırmamız lazım. Freddy. Buradaki yer ya. Aa ya of. <laughs> Of güzel oluyor. <laughs> Yeter, bağırma bana. Hayır hayır hayır. Oo. Özellikle. Oo. Hayır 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 hayır, ses geldi. Aklım çıktı. Sen git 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 ama senden kaçamam. Ah! Ah! Hayatta kalabilirim. Ah! Koş! Bu şarjı dolmuyor mu? <laughs> Koşabilirim. Hayır ama ya hayır. Hayır tamam ya. Ha, Monty Mr. Bu çocuk nasıl?
Return the chest plate and firmly lock it down with the bow tie.
Gericiydi. Uyku saat. Bir dakika bir dakika. Aa!
Ananı sikeyim ya.
Kafayı yiyeceğim. Ay aa! Hayır gelme tamam. Hayır senden iyi olduğumu düşünmüyorum. Sakın gelme bu sefer. Bileceğiz. Dur dur dur. Bu herhalde.
Timsah tabii ki. Ya yapma artık. Hayır hayır hayır. Roxy Roxy yapma. Roxy, yorulmak bilmiyor musun sen? Ve çok fazla robot. <laughs> Hayır, sana koşuyormuşum. Tamam. Aa, ya yapma ya artık. Oğlum bu en korkunç bölüm. Çok gerildim ben. <laughs> Ya of of of. Hayır hayır hayır. Kendine iyi bak. Bye. Hayır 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 hayır. O koşmayı biliyorum. O koşmayı biliyorum. Evet.
That should do it. I hope Freddy's okay. I should get back to
Arkamda direkt. Öyle bir sıkıntı.
Hi, please take this map.
Başka bir tane yok değil mi? Başka bir tane yok. Koş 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 koş. Alo. <laughs> Girme, gelme. Hayır, kapat kapatabiliyorum da. Nereden gideceğim? Bir tane burada vardı. Hayır. Koş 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 koş. Sen de varsın. Uzak durun benden. Arkamda var mı? Var. Tamam, sus. Sus. Şş, şş. Sus. Şş. Sus. Sus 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 sus. Yapma. Hayır. <laughs> Yapma. Ne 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 no, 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 no. Hayır. Bu ne? Oğlum. Tam yeni yer. Hayır. Lan hayır. Kafasız bir şey. Hayır. Hayır sen. Ya gel ya gelme. Ya hayır ya hayır, çok gerici, çok gerici, boş ver boş ver boş ver boş ver. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır, yapma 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 yapma. Yapma. Hayır, ben buraya sakladım, yapma. <laughs> Tamam. Tamam, anladım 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 anladım. Lütfen lütfen. Hayır hayır. Orayı ya hayır. Ne yapıyorum ben? Şiş şiş. Aa doğru, bunun gözü yok artık. Wow. Lan. Aa, hayır. Hayır Monty. Son anda gördüm ya. Bizim güvende. Aa, ya yeter. Oh, işte Bursa Spor. Ay ya yeter bak senin. O bataryamız. Hayır hayır hayır. Hayır. Ben nasıl kurtuldum lan? Nasıl yaşıyorum ben? Hadi hızlıca. Hayır. Tamam tamam, flashlight flashlight flashlight. Ha, ben böyle şeylerden çok gerilirim. Ya ben hani sinematik izleyecektim belki. Oo, tavşan tavşan tavşan. Bakma. Ya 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 yo. Çok çirkinsin. Bir şeyler koşuyor. Ha, silahını çıkar. Hayır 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 hayır. <laughs> Çocuğunu ihtimal. Düşünsene. Aa, aa, en sevdiğiniz. Ha, ha, ha. Nerede? Orada. Koş. Lan Grogeri kalk kalk. Koca götünü kaldır. Hayır yapma. Ya yerimi bilmiyorsun. Hayır. Hayır. Oğlum kurtuldum. Ben nasıl yaşıyorum? Ha, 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 ha. Çok tribe girdim şu an. Çık çık git. Buradan yukarı çık. <coughs> Tükürüyordum. Morty burada da gelmez herhalde. Tamam Bursa Spor oley koşma. Freddy. Lan Freddy. Hayır hayır. Hayır hayır. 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 Freddy gel. Freddy gel. Freddy gel. Freddy. Hop. Ha Freddy. Ha, Freddy oraya gitme. Freddy bana gel. Freddy. Ne yapıyorsun Freddy? Freddy hayır hayır. Freddy. Kardeşim. O bir dakika. Lan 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 lan. Freddy'ye de mi saldırıyorsunuz? Koşamıyorum. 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 Hayır yine mi? Hayır ya.
Merhaba arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Geçen hastalandığımda bu şekilde bir yatak sohbeti videosu tarzı bir şey yapmıştım. Evet, ona devam ediyorum. Videoyu da böyle bitireceğim. Çünkü daha samimi oluyor. Arkadaşlar yatağımda yatarken böyle sizinle <laughs> konuşuyorum. Şu an Bursa'dayım. Evet, ailemin evine geldim yılbaşı için. Sizle de yılbaşı yayınları yapacağız ve tişört çekilişleri de olacak. Onlar da içeride kolide duruyor. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.